Hangi sayıyı kendisiyle çarpmak on iki katrilyon üç yüz kırk beş trilyon altı yüz yetmiş sekiz milyar dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir sonucunu verir? A on bir milyon yüz on bir bin yüz on bir, B yüz on bir milyon yüz on bir bin yüz on bir, C on bir milyar yüz on bir milyon yüz on bir bin yüz on bir, D yüz on bir milyar yüz on bir milyon yüz on bir bin yüz on bir.
Burada süre yoktu değil mi?
Süre kısıtlamanız yok.
Biraz düşünebilirim.
Evet.
İyi, tam düşünmelik soru bu zaten. <laughs>
Rahatça hesabınızı yapabilirsiniz.
Evet, şey hesap makinesi <laughs> olsaydı. Şimdi kendisiyle kaç kere çarpmak olduğunu söylemiyorum. Herhalde bir kere çarptığını varsayıyorum ben.
Bir kere çarpılıyordur burada.
Evet. Yani karesi, aslında hangisinin karesi bu sonucu verir gibi bir şey.
Kendisiyle çarpmak.
Birin karesi yüz on bir. Evet. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş. Buldum galiba ama.
Öyle mi?
<laughs> İnşallah yanılmıyorumdur.
Ne buldunuz ve nasıl bulduğunuzu anlatırsanız.
Şimdi bir şey kendisiyle çarparken normalde ilkokulda öğrettikleri işte diyelim kırk iki altına iki yazarsınız. iki kere iki dört. Sonra işte iki basamaklı sayıları düşünüyorum. Yani iki kere iki dört, iki kere dört sekiz yazarsınız. Sonra bir tane kaydırıp bu sefer dört kere iki, dört kere bir falan. Yani kaydırarak gider ya çarpma hesabı.
Hı.
Şimdi yüz on biri de altına yazıp çarptığımız için hani bir kere yüz on bir bir dokuzlu seti yazacağız. Sonra ikinci de bir tane kaydırarak yazacağız. Kaydıra kaydıra gideceğiz ve yukarıdan aşağı toplayacağız hepsini. Dolayısıyla burada şimdi ortadaki sayı dokuz olduğuna göre en fazla dokuz kere bu işlemi yapıyor olmamız lazım. Demek ki dokuzlu bir şeyi dokuzlu bir şeyle çarparsak bu işlem olur gibi geldi. O yüzden <laughs> böyle bir mantık yürüttüm. on beş bin garanti bu soruda.
Evet, on beş bin liranız garanti.
Garanti. Ama hani jokerleri kullanıp otuzu garantilemek varken on beşte kalabilirim. Öyle bir Yani bunu çok utanırım yanlış cevap verirsem ama. <laughs> Öyle herhalde ya. on bir.
Evet.
on bir ile on biri çarpsak bir kere on bir yazacağız. Sonra bir on bir daha. yüz yirmi bir öyle bulunuyor. Evet, bu B. Bu B. Sö- söylemeli miyim? <laughs>
Emin misiniz B olduğuna?
Yani on bir ile on biri çarpıyorum. O oradan çıkıyor. on bir kayıyor. bir, iki, üç, dört. Evet. Yani emin gibi bir şeyim yani. <laughs>
<laughs> Siz şimdi
Ya burada emin olmak çok kolay değil hakikaten.
e, değil bir de teknik üniversite mezunu olunca değil mi?
Ee, ya hiç sormayın.
Onun da bir o diplomanın ağırlığı da var.
Yani bir daha <laughs>
Eskilerin söylediği isimle teknik üniversite.
evet evet. Bir daha okula, Mezunlar Derneği'ne falan gidemem herhalde. Böyle bir şey olursa.
<laughs> Aman Allah korusun.
Bir de bütün arkadaşlarım Allah. Yok ama böyle olması lazım ya. Evet. on bir, on bir. Ya bu iş ama. Evet, bu cevap vereceğim Kenan Bey. Yani bunu bilemezsem zaten.
Karar sizin.
Evet. Ee, B şıkkı yüz on bir milyon yüz on bir bin yüz on bir son karar. <laughs> Yani çok utanırdım.
Şafak Bey, gerçekten çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şu yaptığınız çarpmayı bir daha anlatır mısınız? Matematikçi olarak ben de merak ettim. Daha öncesinde matematik okumuş birisi olarak.
Ya, yani şöyle on bir kere on biri düşündüm.
Evet.
Basit düşünüp hani nasıl çoğaltırım diye. on bir, on birde altına yazdığımızda bir kere bir, bir yazıyoruz. Bir kere bir, bir yazıyoruz. Sonra yandaki sayıya geçip tekrar bir kere bir, bir yazıyoruz ama bir tane kaydırıyoruz aşağıda. Toplama alırken. Ee, biz öyle öğrenmiştik yani ilkokulda.
Yani basamakları böyleyken tak böyle mi kaydırıyorsunuz?
Tabii kaydırarak, çünkü ondalık haneyle çarptığım için artık yukarıyı kaydırarak yazıyorum.
Tam altına yazmıyorsunuz, böyle yazıyorsunuz. Evet. Onluk hanenin hesabı olarak kayıyorsunuz onu.
Evet, o zaman ne oluyor? yüz yirmi bir oluyor. Yani on bir ile on biri çarptığınızda e, yüz yirmi bir oluyor. Bunu daha büyük sayılarda, yani mesela yukarıdan aşağı kaydırarak yaptığınızda, yukarıdan aşağıda olanları topladığınızda dokuz çıktığına göre dedim.
Hı hı.
Bu dedim demek ki dokuz haneli bir sayı. Yani eğer dokuz tekrar etseydi mesela, yani dokuz, dokuz, iki tane dokuz olsaydı sayının ortasında o zaman karışabilirdim ama öyle bir şey yoktu.
dokuz hanede sadece B şıkkında vardı.
Yo, hem o hem de o çarpım sonucundaki sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sonra tekrar sekiz, yedi, beş, altı diye gidiyordu ya.
Evet.
Yukarıdan aşağı topladıklarınızın en büyüğü dokuz. Demek ki yukarıdan dokuz kere yapılıyor diye.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teknik Üniversitenin yüzünü kara çıkarmadınız.
Ya hiç sormayın. <laughs> Çok şükür Allah'ıma hamdolsun.
Gerçekten tebrik ederim ve sıra geldi dokuzuncu sorumuza.
Sağ olun.
altmış bin lira değerinde. Hazır mısınız Şafak Bey?
Hazırım.
Sevgili seyirciler, altmış bin lira değerindeki dokuzuncu sorumuz geliyor.